Merhabalar, hoş geldiniz. Kalbin sinirsel sistemi hakkında biraz konuşma yapmak istiyorum. Ne dersiniz? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi konu o kadar eğlenceli ki herkes öğrenmek için can atıyor. Kalp birbirine bağlı ancak her iki tarafta ayrı iki pompa gibi çalışan kalbimiz duvarlar ile ayrılmış dört odadan oluşur. Bahsi geçen bu odalardan üst kısmında bulunan kulakçıkları ayıran interatriyal septum ve alt kısmında karıncıkları ayıran interventriküler septum ile ayrılır. Sinoatriyal düğüm, kalbin kalp pilini belirleyen elektriksel uyarıları başlatan kalbin sağ atriumunda bulunan özel kalp dokusu alanıdır. Elektrik sinyalleri sinoatriyalden hem kulakçıklara hem de karıncıklara iletilir. Kalp için kalp pili olarak da anılırlar. Atrioventriküler düğüm, kalbin sağ kulakçığının duvarında yer alan sinoatrik düğümden kalp atışı uyarılarını alan ve bunları ventriküler duvarına yönlendiren küçük özel kalp kası lifleri kütlesidir. AV düğümü ventriküllere geçmesine izin vermeden önce SA'den gelen elektriksel uyarıları geciktirir. Uyarıları ventriküler duvarlarına yönlendirir. Böylelikle kulakçıklar ile karıncıkların aynı anda kasılması engellenir. Hoş geldin.
Hoş buldum hocam. <laughs> Bir soru sormak istiyorum. <laughs> Eğer aynı anda kasılmış olsalardı kalp kanı belli bir yönde gönderemezdi o halde. Doğru mudur hocam?
Evet, kesinlikle öyle. Bir önceki videoda da paylaştığımız gibi kanın kalp içerisinde belirli bir yönelimi vardır. Kalbin üst kısmına taşınan kan kulakçıkların kasılmasıyla alt kısımlara yani karıncıklara yollanır. AV düğümünde belirtilen sinyalin tekrar serbest kalmasıyla bu kez de kalbin alt kısmı kasılır. Sen de hoş geldin Mervecik.
Hoş bulduk hocam. Kalp ritmimizi dinlerken o peş peşe gelen iki ayrı ses duymamızın sebebi de budur aslında. Öncelikle kalbin üst kısmı, sonra da alt kısmı kasılır.
Arkadaşlarımızın ihtiyacı olan bilgiyi siz öğrendiniz de geldiniz mi? Teşekkür ederiz tabii. O zaman bu konuyu hızlıca bitirelim. Sistol kalp kasının kasılması, diastol ise gevşemesi. Atım hacmi, stroke volume her bir ventriküler kasılmada, her bir kalp atımında pompalanan kan miktarıdır. Atım hacmi diastol sonu hacim yani dolaşım hacmi ile sistol sonu hacim yani boşalma hacmi arasındaki farktır. Bu durumda atım hacmi eşittir diastol sonu hacim yapma eksi sistol sonu hacimdir. Kardiyak output ise kalbimizin bir dakikada pompaladığı kan miktarıdır.
Kalp her bir atımda yaklaşık 75 mililitre kadar kan pompalar ve dakikada yaklaşık olarak 70 atım sayısına sahip. Bu durumda kardiyak output ise ortalama 5.25 litre olur. Yani kalp 1 dakikada 5.25 litre, 1 saatte 315 litre, bir günde 7560 litre, bir yılda 2 milyon 759 litre kan pompalar. Fakat kalp egzersiz ve stresli durumlarda bundan çok daha fazla miktarda kan pompalayabilir. Buna da kardiyak rezerv denir. Artık tek başıma söyleyeceğim bunu. Beden ve zihin sağlığı diliyorum. Hadi gelin. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Beden
Beden ve zihin sağlığı diliyoruz.
Ve zihin sağlığı dileriz.